Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PTT'den gelmiş oldum. Yani Trendyol'dan aldığım bir PUBG, yani bu oyun konsolunu atacağım. Paket çok güzel geldi. 5 gün içinde geldi. Burada da kullanım bilgileri var. Hemen açalım şöyle. Yırtmam lazım. Yırtmam boş ver, zaten zarar verdik. Şöyle açmayı seviyorum. Çok güzel görünüyor ya. Şöyle bir konsolumuz. Vallahi çok güzel geldi. Açayım mı? Açayım. Şöyle şurada açıyoruz. Bir saniye. Şöyle açalım. Uf. Tabanca tabanca ateş açıyor. Böyle.
Şöyle kutusu da böyle.
Aa, çok rahat lan bu. Ama minikmiş. Çok rahat bir kullanım rahatlığı var. Bu ancak telefonlar olur. Göstereyim size şöyle. Şöyle boyutları açılıyor. Bunu maksimum bu kadar galiba. Şöyle tuşları var. Şuraya bastığınızda şuradaki açılıyor. Şuraya bastığınızda ise şuradaki görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Buradaki de aynı. Yani gerçekten hoş. Yani printer'dan 3D printer'la kendinize basabilirsiniz. İsterseniz de şöyle kullanırsınız. Ama böyle <laughs> amacı olmaz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle bir şey. Yani gerçekten güzel. Kutu içeriği de bayağı güzel geldi. Burada da ne var? Ha, ucu mucu incilirse diye şurada. Kaldıramıyorum ama. Ucu mucu incelirse diye şurada yedekleri var. Şurada gördüğünüz uç. Ucu var onun. Onlar da yedekleri getirmişler. Gerçekten çok güzel. Bayağı da güzel, hoş.